Cengiz Bey'in partimize katılması beni son derece mutlu etti. Kendisi ve ailesi Şanlıurfa'da bilinen, tanınan bir aile, saygın bir aile. Saygın bir ailenin Cumhuriyet Halk Partisi saflarında olması bizim için e, onurdur.
Evet, bugün burada bulunmamın amacı yirmi iki yıldır ben AK Parti'deydim. Bugün AK Parti'den ayrılmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ve aynı zamanda Sayın Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde C H P gibi köklü bir partiye de katılmanın onurunu ve şerefini yaşıyorum. Aziz Bey'e teşekkür ediyorum. Geçişime vesile oldu kendileri. İnşallah bundan sonra ben buradan öncelikle akrabalarıma, sonra da Urfa'daki bütün dostlarıma seçimde meydanda olacağımıza ve çok ahenkli ve güzel, heyecanlı bir seçim yaşayacağımızı buradan duyurmak istiyorum. Bütün Urfa halkına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de öncelikle Sayın Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum bizi kabul ettiği için. Ee, Cengiz Bey zaten aynı aşiretteyiz, aynı ailedeyiz. Ee, Cengiz Bey'in bize güç katacağına inanıyorum. İleriki dönemlerde hep birlikte beraber çalışırız. Ee, geliyor gelmekte olan.
Sağ olun.